Sana bir şey söyleyeyim mi? Arkayı vurmayayım diye frene bastım ya. Bir anda bir baktım ekran gitti ama.
S3'ten falan değil bu arada.
İnsanlar bunu AMG olarak görmüyor. İçine binene kadar.
Çünkü arkadaşlar dışarıda bu yan bıçaklarımız eksik. Evet, ön tamponumuz 45S'inki gibi değil.
Başka ne eksik? Kanka. Aynen.
Dikey değil.
Başka şurada siyah bir şey daha oluyor. Air intake ya şu kısım siyah bir eklentili.
Aynen, siyah parçamız yok. Şu yanlarda.
Bir de lipi daha küçük bunun.
Evet, 45S'inki daha böyle büyük.
Aynen. Bir de spoilerımız daha küçük.
Bir de arkadaşlar arkada şu spoilerımız. Bunun üstüne böyle bir kanat falan geliyor 45S'te.
Aynen. Ama o parçaları ekstra opsiyon olarak alabiliyorsun. Onun dışında zaten
Bunun 35 AMG olduğunu nereden anlarsınız? Sarı renkli olduğu için burada fake taksi yazıyor. Gördüğünüz gibi şöyle küçük iki tane egzoz çıkışımız ve ortada bir difüzörümüz var. Ya bunu görürseniz bilin ki dönüşüm değilse eğer ve patlatıyorsa 35'tir. Size şöyle
bir de havalı fren diskleri, AMG kaliper vesaire.
A200 jantıyla beraber gelmiyor. İlk sahibi jantları araklamış <laughs> arkadaşlar. A35'in kalbi arkadaşlar. Bu motor A250 ile aslında <coughs> altyapı olarak aynı motor.
A250'nin modifiye edilmiş hali diyebiliriz.
Aynen. Tek farkı turbo, twin scroll turbo. Daha böyle geliştirilmiş bir turbo ve revize edilmiş bir motor içi parçalar mevcut. 306 beygir ve 400 Nm torku var.
400 tork var.
Bir de A250'den farklı AMG'nin özel olarak kendisi tarafından üretilmiş 7 ileri bir şanzımanı mevcut arkadaşlar. 45S'lerde 8 geliyor. Bunlar da 7 ileri. Şimdi içeriye geldiğimizde de içeride şu şekilde koltuklarımız bulunuyor. Bunlar bildiğim kadarıyla opsiyon arkadaşlar.
Aynen opsiyon. Direksiyon ve koltuklar opsiyon.
Şöyle arkadan da bu şekilde duruyor. Senin boyun kaç? Bak benim boyum da 1.70, tamam mı?
1.87.
Arkadaki 1.80'e 1.70'te mesafe şu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bence bu abi, bu Mercedes'in en iyi direksiyonu ya.
Aynen öyle, ben de çok beğeniyorum bunu.
Bunun üstü yok bende arkadaşlar. Bu hele yeni de şöyle şöyle ikili mekili bir şeyler geldi, böyle çok değişik tasarımlara büründüler. Şuradan modlarınızı ayarlayabilirsiniz. Şuradan da ESP'yi açıp kapatabilirsiniz. Şuradan da süspansiyonunuzun sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştırayım.
ESP için tam kapatmak için basılı tutman lazım ESP'ye.
Şu şekilde. BMW'lerdeki gibi.
ESP off.
Şu an ESP'miz kapalı. Arkadaşlar yani bildiğiniz içerisi klasik o Mercedes'in eski dizaynını biliyorsunuz. Bence en iyi dizayn şu iki ekranın beraber olması. Şimdi yeni dizaynda bunu buraya getirdiler falan. Ben pek beğenmiyorum açıkçası. Burada AMG Performans ekranımız ve track pace'imiz var. Şöyle
Bunlar da opsiyon olarak geliyor.
Buradan arkadaşlar pist yarışı, drag yarışı, telemetri gibi birçok ayar mevcut. Burada eğer sıfır yüzünüzü falan ölçmek istiyorsanız araç zaten kendisi bunları sizin yerinize yapıyor. Güzel özellik ya. Telefona falan da bağlayabiliyorsunuz bu arada. Mercedes uygulamasından görebiliyorsunuz. Orta konsolda şu şekilde. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı yaptı. Sordum. Denedik de hatta hani cam aç, cam kapat, canım sıkıldı, Sport Plus'ı al gibi özellikler maalesef bunda mevcut değilmiş arkadaşlar. Olsun.
Kaygan modumuz var karlı zeminler için.
Ha evet, bu A35 AMG'lerde var ve karlı zeminde işe yarıyor mu?
Yo, ben her türlü kayıyorum ya.
<laughs> Sport Plus'ta bir şey dikkat ettim arkadaşlar. Şimdi bir konfor alabilir misin arabayı? Bakın konforu aldığınızda
Hatta spor yani, konfora da gerek yok.
bakın 700 RPM'de araba. Şimdi Sport Plus'ı al. 1000 RPM'e kadar neredeyse çıkıyor ve bunu yapmasının sebebi motoru daha diri, daha canlı tutması, yağ sıcaklığını yüksek seviyede tutması ki hani siz böyle gazlayacaksanız edecekseniz. Normalde dışarıda çekim yapmamız gerekiyordu ama tabii dışarısı eksi 20 olduğu için kusura bakmayın.
Bu soğukta öyle bir şey pek mümkün olmuyor.
Ben araya ara sahneleri atarım. Abi neden A35 AMG aldın? Anlat bakalım bize. Biz bir tane 440 baktık aslında. Araba Amerikan importtu.
Amerikan İtaliydi. İşte onun dışında ben kazası yok diye biliyordum. Sonra seninle araştırdık.
Aynen.
Amerika'dan sonra bir Kanada'ya gitmiş. Sonra Litvanya'ya gelmiş. İşte ondan sonra Kanada'da bir kazası olmuş. Araba ekspere girdi çıktı. İşte eksperdeki adam bana diyor ki ön fren diskleri %20 işlev kaybı. Mikron tabancasıyla boyası ölçülüyor. Boya var mı yok mu diye.
Fotoğraflarını falan koyarım ben buraya. Görürsünüz yani.
Boya var mı yok mu diye bir geliyor böyle 720 mikron. Arabanın her yeri 720 mikron. Arka tampon dışında her yeri boyalı arabanın. Boya artı macun.
Ondan sonra bir Audi S5 modifiyeli bir S5
Modifiyeli bir S5 vardı. 430 beygir böyle işte air intake'li, stage'li, turbolu bir
baya baya yüklü etkinliklere falan gidiyormuş araba. Ondan sonra.
ama o da işte modifiyeli diye çok içime sinmedi. Bir de o da Amerikan iteli, hani hazırda kazası olan bir arabaydı.
Aynen. Bir de arkadaşlar yapılan modifiyeleri siz yapmadığınız sürece <coughs> güvenemezsiniz, anladınız mı? Ne kadar iyi veya kötü. O yüzden riske girmeye değmez. Stok araba her zaman daha iyidir. Alırken en azından.
Ben bir 8 aydır araba bakıyorum. A35'e de bakıyordum zaten zamanında. Sonra işte 440 falan girince A35'e bakmadım. Sonra tesadüfen aklıma geldi. Baktım. İlandaki tek A35'ti. İşte baktım içi falan full paket böyle. Bütün direksiyon opsiyonu, koltuk opsiyonu, içindeki AMG pistir odur budur hepsi alındığı için baktım. Dışında doldururuz dedim. Hatasız boyasızdı zaten araba. Dışında doldururuz dedim. Aldım işte.
Çok atik bir araba.
4 çeker arkadaşlar. Formatik ama bunun formatiği biraz değişik çalışıyor. Genelde bunun formatiği ön tekerleklere, yani hani sanki önden çekişli bir otomobilmiş gibi davranıyor. Ama gerektiğinde %50 %50 gücü öne arkaya dağıtıp sizi hani bulunduğunuz durumun içerisinden kurtarabiliyor. Spor modda da arkadaşlar yine her moda göre 4matic kendisini vereceği torku ve gücü ayarlıyor. Yerini ona göre değiştiriyor. Bir de aynen bir de şöyle bir özelliği var.
Akıllı dört çeker sistemi işte.
Virajı dönerken içeride kalan tekerlekteki gücü kesiyor ve bu sayede araba kafayı sürekli bir içeride tutma eğiliminde bulunuyor. Süre ölçer bir cihaz kendisi. Şöyle kutuyu açtığınız zaman içinden bir kullanım kılavuzu çıkar. Cihazın kendisi bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu da yapıştırmanız için Exclusive Garage'ın üretmiş olduğu bir böyle magnet. Arkadaşlar ürün %100 Türkiye'de üretiliyor ve Türk ürünü. Yerli ve milli ürün. Exclusive Garage tarafından üretiliyor. Maslak'ta yerini bulabilirsiniz. Ve şu an satışları da var Türkiye'de. Aşağıya linkleri ekleyeceğim, sayfanın linklerini. Ve şu an zaten siz görüyorsunuz. Cihaz sayesinde 0-100, 100-200, istediğiniz 50-60 bile yapabilirsiniz. Her şeyi ölçebilirsiniz. Pistler ekli, darlık teke yolu ekli. Türkiye'deki belirlenmiş arabacıların gittiği yolların hepsi bu uygulamanın içerisinde ekli. Oraya gittiğiniz zaman cihazı başlattığınızda o yollarda süre alabilirsiniz, viraj kasabilirsiniz. Ayrıca ürünün diğerlerinden ekstra farkı şu arkadaşlar. Ürünün içerisinde bazı shoplar var. Yani bazı mağazalar var. Atıyorum sizin arabanızın boyanması gerekiyor. Uygulamadan girip bakabilirsiniz ve bunlar anlaşmalı olduğu için eğer bu uygulamadan gelirseniz size indirimli olacak. Onun haricinde en büyük özelliği de Hunter mod. Yani Türkçesi avcı modu arkadaşlar. Bu Need for Speed'deki özelliğin tamamen aynısı aslında. Yani önünüzde bir araba gidiyor ve onda da bu cihaz varsa uygulama size bildirim atıyor ve siz eşleştikten sonra aynı Need for Speed Underground 2'deki gibi belli atıyorum 100 metrede yarışmaya başlıyorsunuz. Aşağıya linklerini bırakıyorum. Bize de yazabilirsiniz. Exclusive Garage'a da yazabilirsiniz. S3'ten falan değil bu arada. Yani şöyle yani.
Kanka yeni S3'ten daha iyi değil ama 2020 S3'ten daha iyidir mesela. Ama 21'de bir kasa değişikliğine gidiyorlar ya.
Aynen.
O S3'ten daha iyi değil.
Araban istop mu etti?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Arkayı vurmayayım diye frene bastım ya. Bir anda bir baktım ekran gitti ama.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yani böyle bir A35'i hazır bulmuşken bir anlatmaya çalışayım dedim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız, beğenirseniz bizi desteklemiş olursunuz. Yani onun haricinde başka bir şey olmaz. Kanal büyür, sayfa büyür. Öyle arkadaşlar. A35'le bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, makine boyun kırıyor. Harbi boyun kırıyor.
Hem dışarıdan bakınca hem içeriden boyun kırıyor.
Aynen, maşallah demekten başka bir şey düşmez bize de. Umarım herkese böyle bir cihaz nasip olur. Harbici çok iyi. Yani dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık işte. <laughs>